Allah onlardan razı olsun. Bu şekilde Peygamber Efendimizin sünneti ve hadisleri bize kadar aktarıldı. Bu e, kitaplardan birisi de Sahih-i Buhari. Sahih Buhari'nin özelliği senet yönünden sahihleri e, toplaması. Biz Kitab-ı Gusül bölümünden okumaya devam ediyoruz. on dördüncü baba geldik. Bab-ı men tetayyebe sümme ihtesele ve bakiye eserut tîb konusuna geldik. Yani koku sürünen, sonra yıkanıp gusül alan, kokunun izi bedeninde kalan kişinin durumu. Bir kişi ihrama girerken, umre yapacağında, hac yapacağında gusül alması, yıkanması e, sünnettir. Peki bu kişi e, güzel koku sürebilir mi? Çünkü ihramdayken güzel koku sürülmez. Acaba güzel koku sürüldüğü zaman ihramdayken onun e, kokusunun devam etmesi ihrama zarar verir mi, vermez mi? Bu konuda bir e, hadis-i şerif okuyacağız.